Arda, Rüzgar yine sınıfta kalmışsınız ya. Baldi aradı beni.
Evet babacım ya, biz yine sınıfta kaldık ya, okuldan geçemiyoruz. Evet fakir abi, biz sınıfta kaldık ya, ne yapacağız şimdi?
Çocuklar sizi var ya sizi. Yürüyün sanayiye götüreceğim sizi. Orada çalışın, okumayın o zaman.
Ya zengin abi, fakir abi, Arda'yla Rüzgar'ın hiçbir suçu yok. Baldi onları sınıfta bıraktı.
Bebek asker, Baldi niye sınıfta bıraksın ya? Çalışkan öğrencilerse sınıfta bırakmaz. Eğer tembellerse sınıfta bırakmıştır.
Zengin abi, fakir abi çok tembeller ama sınıfta kalacak kadar tembel değillerdi. Ama Baldi onları bilerek sınıfta bıraktı.
Bebek asker evladım, Baldi niye sınıfta bıraksın durup dururken? Demek ki bunlar bir haytalık yapmış.
Ya baba kızma ya, bizi Baldi bilerek sınıfta bıraktı. Lütfen gönderme bizi sanayiye. Evet baba ya, Baldi bilerek bizi sınıfta bıraktı. Artık okula da almıyor. Ne yapacağız şimdi?
Arkadaşlar arkadaşlar Arda ile Rüzgar'ı ne yapalım? Sanayiye mi yollayayım? Lütfen yorumlara yazın. Ve videoyu be- beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar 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 lütfen yorumlara yazın. Arda ile Rüzgar'ı sanayiye mi yollayalım yoksa okula geri mi yazdıralım? Arda, Rüzgar, o zaman biz Baldi ile bir konuşalım bakalım. Baldi ne diyecek? Ona göre size bir şey yaparız. Aa fakir, çok iyi fikir ya. Baksana bebek asker de öyle söylüyor. İlk önce Baldi ile konuşalım, ondan sonra çocukları ne yapacağımızı düşünürüz.
Ya baba, Baldi bizi bilerek okulda bıraktı ya. Gidin sorun isterseniz. Evet baba ya, şimdi gidince inkar edecek ama bilerek bizi sınıfta bıraktı. Evet evet zengin abi, fakir abi, hadi gidelim Baldi ile konuşalım bakalım ne diyecek.
Hadi gidelim çocuklar, bir Baldi ile konuşalım o zaman. Vay, kimleri görüyorum? Zengin, fakir, hayrola ya, niye geldiniz? Arda ile Rüzgar'ı okuldan atmışsın ya, ne oldu bakalım anlat. Evet Baldi, bizim çocukları niye okuldan attın ya, anlat bakalım olayın aslını. Vallahi zengin, fakir, artık okulda sizin çocuklarla uğraşamıyorum ya. Bütün gün haytalık, yaramazlık yapıyorlar. Artık çocuklarınıza sahip çıkın, yoksa okula almam bundan sonra. Zaten almayacağım.
Ya Baldi öğretmenim yalan söyleme ya. Disipline falan yollamadın, direkt attın okuldan.
Bebek asker, bu okulun disiplin kurulu da şeyi de her şey benim, tamam mı? İstediğimi atarım okuldan, sana ne? Demek öyle Baldi. Ee bizim çocuklar ne haytalık yaptı, anlat bakalım. Zengin, fakir, sizin çocuklar ne haytalık yapmadı ki? Bütün okulu karıştırıyorlar. Hep yaramazlık yapıyorlar. Alın çocuklarınızı okuldan. Tamam da Baldi, ne haytalık yaptılar ya? Çocuklar hiçbir şey yapmamış. Sen onlara bilerek okuldan atmışsın.
Evet evet zengin abi bilerek okuldan attı ya. Hiçbir şey söylemeden yolladı çocukları. Hiç yaramazlık yapmamışlardı.
Vallahi zengin, fakir beni hiç alakadar etmez. Alın çocuklarınızı okuldan, gidin başka okula yazdırın. Baldi, başka okul mu var ya? Koskoca şehirde bir tane okul var. Hangi okula yazdıralım? Ya var var, olmaz mı ya?
Kötü büyücünün yönettiği büyücülük okulu var. Oraya yazdırın. Bari büyü öğrensin çocuklar. Ya Baldi saçmalama, çocuklar büyü mü yapacak ya, olmaz. Vallahi zengin, ben onu bunu bilmem. Gidin yazdırın hangi okula yazdırmak istiyorsanız. Ben bir daha almam bu çocukları bu okula. Demek öyle Baldi. Tamam öyle olsun. O çocukları yazdırayım o okula da görsen. Senden daha iyi öğretmenler vardır orada. Fakir sen ne diyorsun ya? Bu okulun en zeki, en çalışkan, en bilgili öğretmeni benim. Vallahi Baldi senle var ya çok kötü bozuşacağız ha, haberin olsun. Çocukları da atmışsın okuldan, senle görüşeceğiz oğlum. Hadi biz gidiyoruz fakir, hadi gel gidelim. Tamam abi ya, hadi gidelim yazdıralım çocukları başka okula ya. Bu Baldi'ye mi kaldık? Zengin, fakir, hadi hadi dükkanın önünü boşaltın hadi. Tamam tamam Baldi, şimdi gidiyoruz ama sonra görüşeceğiz seninle. Hadi fakir gel gidelim. Evet çocuklar, Baldi öğretmeninizle konuştuk. Sizi okuldan atmış ya. <laughs> Aynen öyle. Biz de sizi büyücüler okuluna göndermeye karar verdik.
Ya baba biz büyüden ne anlarız ya, ne yapacağız büyücüler okulunda? Ya zengin abi baba ya biz çarpılırız orada ya. Zengin abi, fakir abi lütfen onları gönderme, onlar benim arkadaşım.
Yapacak bir şey yok çocuklar. Şehirde başka bir okul kalmadı. Sizi de o yüzden büyücüler okuluna yolluyoruz. Aynen öyle çocuklar. Siz artık büyücüler okulunda büyü öğreneceksiniz. Hadi takip edin bizi. Sizi o büyücüyle tanıştırayım.
Ya baba ya bizim büyücüler okulunda ne işimiz var ya? <laughs> Evet baba ya, bari sanayiye gönderin bizi, ne yapacağız büyücüler okulunda?
Aa çocuklar niye beğenmediniz ya? Büyü okuluna gidip ne güzel büyü öğreneceksiniz. Evet evet, sanayiden daha iyi orası ya. Ne güzel iş öğreneceksiniz.
Ya babacığım ben çok korkuyorum, ne yapacağız büyü okulunda ya? Evet babacığım ben de çok korkuyorum ya, büyü okulunda bizi çarparlar.
Çocuklar ya oraya gidip büyü öğreneceksiniz ya. Niye çarpsınlar? Hadi gelin takip edin bizi.
Ya <laughs> tamam baba hadi gidelim.
Vay, bakıyorum da kimler buradaymış. Zengin, fakir, hayrola ya, niye geldiniz? Kötü büyücü, uzun zaman oldu ya görüşmeyeli. Ne yapıyorsun, nasılsın? Fakir, ben iyiyim ama bu ziyaretin asıl sebebi nedir? Vallahi kötü büyücü, senin kötü büyüler okulun varmış ya, onun için geldik. Bizim çocuklara da okul lazım. Onlar da büyü öğrenmek istiyorlar. Evet evet, öğrenci almayı düşünür müsün ya bizim çocukları? Çok yaramazlar, çok haytalar ama sen adam edersin. Vay, demek yaramaz ve haytasınız ha. Arda, Rüzgar.
Aa şey öğretmenim, hayır ya biz aslında hiç yaramaz değiliz. Evet öğretmenim ya, baba çok korkuyorum ya, tipe bak.
Merak etmeyin çocuklar. Korkunuz hiçbir şeye fayda etmez. Bu okulda büyü yapmayı öğreneceksiniz ve korkmamayı öğreneceksiniz.
Kötü büyücü biz büyü yapmayı hiç bilmiyoruz ama ya, bizden olur mu ki?
Ha merak etmeyin çocuklar. İşin her ayrıntısını öğreteceğim size. Size her şeyi büyü yapmayı öğreteceğim ve çok güçlü bir büyücü olacaksınız.
Ya kötü büyücü, bu nasıl bir okul ya? Ben hiçbir şey anlamadım. Nasıl bir okul bu?
Ha merak etmeyin çocuklar. Size büyü hakkında her şeyi öğreteceğim ve çok iyi büyücü yapacağım. Merak etmeyin, her şey bende. Evet kötü büyücü, bunları al ve çok iyi bir büyücü yap. Eti senin, kemiği bizim. Hadi tamam, kemiği de senin olsun. <laughs> Aynen öyle kötü büyücü. Hadi bakalım çocuklar, hadi geçin okulunuza. Hadi biz gidiyoruz, görüşmek üzere.
Ya baba ya, lütfen bizi bırakmayın ya. Çok korkuyorum. Evet babacığım ya, lütfen bizi bırakma ne olur.
Arda, Rüzgar, size dünyanın en kötü büyücüsü yapacağım, merak etmeyin. Ya baba, okuldan atıldık diye böyle ceza mı olur ya? Lütfen affedin bizi. Rüzgar, onlar bizi duyamaz evlat. Onlar çok uzaklara gittiler. Hadi gelin bakalım okula. Size büyü öğreteceğim.
Ya baksana nasıl görecekler ya. Öküz gibi boyları var. Biz küçücüğüz. Aa Arda, baksana hareket etmeye başladılar. Hayır Arda, bize doğru geliyorlar. Kaç. Arda bizi gördüler, geliyorlar. Kaç. Arda baksana çok büyükler. Koş koş koş, daha hızlı daha hızlı yetişecekler bize. Rüzgar, izimizi kaybettik ama ormanda daha çok kaybolduk. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum Arda ama o devlerden kurtulduk. Akşam bizi yiyemeyecekler. <laughs> Ya Rüzgar neresi komik ya? Her an bizi bulabilirler. Ne yapacağız? Bir çözüm bulmamız lazım. Arkadaşlar biz ormanda kaybolduk. Şimdi kalacak bir yer bulmamız lazım. Ve kanalımız bin abone olmaya çok az kaldı arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Kanala yorum atıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.